Yol verin, yol verin, açılın şöyle, açılın. Buyurun, buyurun, buyurun reis bey. Çok muhterem vatandaşlarım. Belediye reisiniz olarak bugün sizlere yeni eserimiz olan bu çocuk parkını açmakla kıvanç duymaktayım.
İşmiş sanki.
Ve şunu söylemek isterim ki... Hay Allah, neydi ulan lafımı unuttum. Ha. Ben bu haplardan günde 3 defa yemekten sonra bol suyla alınır. Hay Allah kahretsin ulan, ne oldu, nerede onu? Ha! Şunu demek isterim ki, çocuk demek, çocuk demektir. Ve de milletin hayatı demektir. Ve bu it oğlu itler, büyüdükleri zaman büyümüş olurlar. Ve de daha bunun gibi size birçok eserler hediye edeceğim. Vallahi, billahi anam avradım olsun.
Terbiyesiz.
Çok teşekkürler. Hayırlı uğurlu olması dileğiyle, sayın büyüklerimizden aldığım ilham ile parkımızı açayım.
Soytarı herif! Parklan göz boyayacak. Dur sen dur, seçimin eli kulağında. Bak nasıl deviriyorum seni!
Evelallah beyefendi.
İnşallah! Yürüyor. Bu seçimlerde bu adamı başımızdan atmalıyız arkadaşlar. Böyle belediye reisi olmaz. Park yapar, yok plaj yapmaya kalkar. Yarın Allah bilir, kumarhane açmaya kalkar bu herif.
Herif sensin, tarihi alçak! Kasabayı senin gibi bağnaz, aynı zamanda yobaz ve de hokkabaz bir belediye reisinden kurtardığım için kuduruyorsun! Oturun uşaklar.
Asıl sen kuduruyorsun, kasabanın türlü türlü derdi varken sivri sivri işler yapıyorsun.
Yapacağım! Plajda yapacağım, parkta yapacağım, turistik otelde yapacağım, üzerine kayak yapmak için 6000 metre dağda yapacağım!
Tabii yapacak, yapacak tabii.
Yapacağın da ne olacak? Aşifte turistler gelip baldırbacak gösterecek he?
Tabii! Kasabamıza para gelecek, bereket yağacak, antiparantez hayvan!
Bereket gökten rahmetle gelir, çıplak karılarla gelmez, sivri akıllı!
Ben sivri akıllısım, sen de yassı akıllısın, balgaba!
Balgaba senin baban! Bu kasabayı 10 yıl bu küflü kafa ihya etti efendi!
<laughs> 10 yılda yaptıra yaptıra çarşıya bir helal yaptırdı, <laughs> değil mi ha?
Şimdi ha! Efendi sen bir kere bu topraktan değilsin, yabandan hayır gelmez bize!
Beyefendi, lütfen terbiyenizi muhafaza ediniz, eşşoğlu eşek!
Bak hele, tutmayın lan!
Beni tutar gibi yapın! Beni bırakın onu tutun, elinden bir kaza çıkacak! Tutmayın beni, onu bırakmayın! Beni bırakın onu tutun! Bak terbiyesize, bak münasebetsize!
Bana mı dedin bey?
Ben öyle bok yer miyim, dürdane? Şu eski reis olacak cömert Arif'e diyorum. Bir gün geberteceğim herifi.
Uyma şunlara, kıskanıyorlar seni.
Uyuma uyuma değilsin ama seçimler yakın. İftira eder de ayağımı kaydıracak herif. Gördüğüm yerde gırtlağını ha şöyle sıkacağım geliyor.
Geliyor, geliyor!
Gelmesin yerim onu.
Kimi?
Keserim onu.
Küçük hanım geliyor, müjdemi isterim. Bakın telgrafa.
Nereden anladın?
Açtım.
İyi etmişsin.
Yarın karayolu ile geliyoruz Gülsen.
Allah'ıma şükürler olsun! <laughs> 2 senedir hasretten ölüyordum.
Sen kendine bir kalem geç karı.
Aman bey!
Ha.
<laughs>
Ben bu geliyoruzu pek anlamadım. Kiminle geliyor?
Arkadaşı var ya.
Ya.
Ben bunu beğenmedim.
Aman bey, gelecek olan kuş kadar bir kız, başımızla beraber.
Tabii.
Biliyorsun ben kalabalığı pek sevmem.
Aa, bir kişi ayol, aynı odada yatarlar.
Ya.
Değil mi?
Hadi öyle olsun. Hey zürriyetine kurban olayım! Şuna bak dürdane, melek midir nedir? Güzelliğe bak, şu güzelliğe bak! Böyle babadan ancak böyle bir kız çıkar. Meydandaki pastanede beklersek belki görürüz onları. O, deli mi bunlar be? Atansiyon ulan! Yuh!
Come here! İşte geldik! Oo, şahane eviniz var Gülten!
Come on, come on, come on. Come on, come on, girls!
Hadi bakalım!
Hey! Anybody home? Hey!
Anne! Baba!
Yahu yoldan geldik be, kapıda mı kalacağız?
If they don't open soon, I'm gonna break the door and get in. Understand what I mean? I am gonna break the door!
Ah!
Hey, very nice song, you know?
Sorry my dear!
Excuse me. I'm very tired. I'm
Eyvah! Me too!
Come on, come on.
Oh!
Ah, what a sneaking on small living bars and kissingers in the road turning high.
Hey durun, ortalığı karıştırmayın!
Ayıp ettin kız, misafiriz be! Hey Getty, I'm hungry, benim karnısı aç.
Mutfağa git ye!
Hey!
Very nice wine!
Hey, what are you doing? Can the slot in the bottle in the kind of fine?
Çok güzel, çok güzel!
Oh, all these records are Turkish. Did you see? Look, look, how wonderful, yes.
Yes, nice Turkish record. Aa, yeter! Aa, sen de mi Chico?
Hmm.
Ya ne biçim oynuyorsunuz? Hay Allah, hayatta hiç göbek atmadınız mı? Böyle böyle yapılır mı? Göbek atın! Bak böyle göbek göbek!
Oh no, no, göbek, bebek, bebek!
Ha! Bebek değil göbek ya! Hadi bakayım! Ha?
Hello there.
Hay Allah!
Gel, gel!
Oh oh! Oh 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 oh! Ay! Oh! Oh!
Now, this is the Dolma Biber Sheriff. All right. Very nice.
Oh!
Oh, here it is.
Oh, thanks!
Yeah, have it called Polish bean.
Oh, yes, Give me!
Yeah, tomatoes.
Nice!
Have it right called Polish bean.
Oh, well, give me!
Good, good. Yeah.
I'm hungry!
Ah, that is the cow in the top of down here.
Very good.
Yeah.
Ay! Babam dövecek bizi!
Biz de onu öpecek.
Oh!
Aa, ne haber? Of!
Hey, orası babamın yatağı!
E ben de bir şey yapmıyorum ki, yatıyorum yahu!
Kirleteceksin!
Teessüf ederim. Ne güzel uyuyacaktım. Nerede yatacağım şimdi?
Dadım yatak yapar hepimize. Yürü denize gidiyoruz şimdi, hadi!
Ha, denize mi?
Ha!
Allah! Of! Hopacık!
Hey! Hold tight, here I come!
Oh, doctor and lawyer, get up and let your reputation sit to a hey, hey.
Ay, bir yerime su kaçtı! Mantar var mı?
Business
Oh, batacağım ya! Of! Ah! Oh, ay!
and no place Jack the dull boy. Hey, Mr. Businessman, you're always on the go on. You make your fortune, yet you're working harder than ever before. All those pills them are prescribed for what's really
Hey! Çıplak evde girmek yasaktır, yürüyün karakola!
Aa! Aman Allah'ım, bu ne hal?
Ha bunlar hep bizim kızın mı Dürdane?
Ben de şaştım bey.
Dürdane, ha bu da mı bizim kızın? Pef!
Aman Allah'ım, bu ne? Aa, aa!
Aa, bu ne be? Oh, ulan mutfakta anarşi var. Bu ne gıda israfı be? Aa, sebzevata bak, katalepsi halinde. Natürmort olmuş, şuraya bak, soğana bak.
Ah!
Dürdane, bu ne be?
Yavrucuğum acıkmış mı ne?
Hepsini o mu yemiş?
Yok canım, geliyoruz dediğine göre yanındaki kızla beraber.
Herhalde obur ve pasaklı bir kız.
Sus, misafirimiz.
Peki nereye bu kız?
Belki de banyodadır.
Bir bakalım gel.
Hadi.
Gülten kızım! Sevgili kızım! <laughs> Buraya!
Kuzuların kuzusu!
Ha nereye bu kız?
Gülten, Gülten! Aa!
Rabbi yasır ve la tuassir. Dürdane, kim yatmış ha buraya?
Bilmem.
Bizim kızın saçı ha böyle midir?
Bilmem.
Nasıl bilmezsin, çıkardın kızın kılını tanımaz mısın? Peki nereye bu vakit bu kız şimdi?
Kasabaya mı gitti acaba?
Kime gidecek, kimse tanımaz ki onu.
Aman bey, jandarmaya telefon et.
Alo! Karakol mi? Allah Allah!